Herkese merhaba. üç Eylül iki bin yirmi beş Çarşamba sabahı saat sekiz buçukta, pilot adayı Berfu Hatipoğlu'nun kullandığı, Türk Hava Kurumu'na ait olan Cessna yüz yetmiş iki tipi eğitim uçağı, İzmir Selçuk Efes Havalimanı'ndan havalandı. Corendon Havayolları'nda kabin amiri olarak görev yapan Hatipoğlu, pilot olma hayali için üç aydır eğitim alıyordu. Bugünkü uçuşu da bu yolculuğun bir parçasıydı. Ancak saat dokuz sıralarında Torbalı Kırbaş mevkiine geldiğinde, henüz belirlenemeyen bir nedenden dolayı kontrolden çıkan uçak, kaza kırıma uğrayarak mısır tarlasına düştü. İhbar üzerine bölgeye itfaiye, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edilirken, yapılan incelemede, genç pilot adayı Hatipoğlu'nun ne yazık ki yaşamını yitirdiği belirlendi. Eğitim uçağının enkazı, kaza kırım ekibinin incelemesinin ardından, vinçle alınarak Selçuk Efes Havalimanı'na götürülürken, yaşanan feci kazayla ilgili inceleme başlatıldı.